Kuruluş Orhan'ın 7. bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Orhan Bey Bizans İmparatoruyla düştüğü tuzaktan nasıl kurtulacak? Fatma Hatun ve Komutan Flavius karşılaşması ne zaman olacak? Bursa fethini ne zaman izleyeceğiz? Şahinşah Bey'in şok vedası. Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un çocukları doğacak mı? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın 6. bölümünün sonlarında Orhan Bey Bizans İmparatoru ile birlikte Dafne tarafından kurulan tuzağın içine düşmüşlerdi. Yeni bölümde Orhan Bey düştüğü tuzaktan kurtulmayı başaracaktır. Ayrıca yeni bölümde de Bizans İmparatoru aldığı yara sonucunda yüksek ihtimalle ölmeyecektir. Kuruluş Orhan'ın yeni bölümünde de bizleri büyük savaşlar beklemektedir. Çoğu kişi önümüzdeki bölümlerde diziden bazı vedaların yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Önümüzdeki birkaç bölüm içinde kadrodan önemli vedalar yaşanılacaktır. Özellikle Şahinşah Bey karakterinin vedasının yaşanacağını düşünüyoruz. Zaten Şahinşah Bey Orhan Bey'e karşı bundan gayrı hamle üstüne hamleler yapacaktır. Moğollarla ittifak kuracak olan Şahinşah Bey'in önümüzdeki birkaç bölüm içinde ihanetinin ortaya çıkacağı ve daha sonrasında da Orhan Bey'in Şahinşah Bey'in kellesini alacağını tahmin etmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çoğu kişi yeni bölümde de Fatma Hatun'un Komutan Flavius'un gerçek yüzünü görüp görmeyeceğini oldukça merak etmektedirler. Fatma Hatun ve Flavius arasındaki sahneler oldukça sevilmektedir. Yeni bölümde yüksek ihtimalle Komutan Flavius kendisini Fatma Hatun'dan gizlemeyi başaracaktır. Fatma Hatun yeni bölümde Komutan Flavius'un kim olduğunu öğrenemeyecek olsa da önümüzdeki birkaç bölüm içinde Fatma Hatun Flavius'un kim olduğunu öğrenecektir. Ardından Komutan Flavius Fatma Hatun'dan etkilendiğinden dolayı Müslüman olacak ve Orhan Bey'in safına geçecektir. Zaten şu anda Komutan Flavius babasının intikamını Osman Bey'den almaya çalışmaktadır. Fakat Flavius'un babasını yüksek ihtimalle Bursa Tekfuru Saroz öldürmüştür. Bunu öğrendikten sonra da tamamen Orhan Beylerin safına geçecektir. Fatma Hatun ve Komutan Flavius arasında da en geç sezon sonlarında evlilik yaşanılabilir. Bursa fethi de oldukça merak edilmekte. Bursa'nın da yüksek ihtimalle sezonun son bölümünde fethedileceğini düşünüyoruz. Osman Bey önümüzdeki birkaç bölüm içinde ölerek kadroya veda edecek. Ardından Orhan Bey tamamen devletin başına geçecek ve daha sonrasında da Bursa'ya karşı oldukça saldırılarda bulunacaktır.
Bursa fethi ise büyük bir savaş sonucunda fethedilecektir. Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un da çocuklarının doğup doğmayacağı merak konusu. Önümüzdeki bölümlerde Alaaddin Bey ve Gonca Hatun bir çocuk bekleyeceklerdir. Ve en geç sezon sonlarında da Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un bir erkek çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde de Kuruluş Osman kadrosundan tanıdığımız Konur Bey karakterinin tekrardan kadroya dahil olacağını düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın 7. bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Orhan Bey Bizans İmparatoruyla düştüğü tuzaktan nasıl kurtulacak? Fatma Hatun ve Komutan Flavius karşılaşması ne zaman olacak? Bursa fethini ne zaman izleyeceğiz? Şahanşah Bey'in şok vedası. Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un çocukları doğacak mı? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın 6. bölümünün sonlarında Orhan Bey Bizans İmparatoru ile birlikte Dafne tarafından kurulan tuzağın içine düşmüşlerdi. Yeni bölümde Orhan Bey düştüğü tuzaktan kurtulmayı başaracaktır. Ayrıca yeni bölümde de Bizans İmparatoru aldığı yara sonucunda yüksek ihtimalle ölmeyecektir. Kuruluş Orhan'ın yeni bölümünde de bizleri büyük savaşlar beklemektedir. Çoğu kişi önümüzdeki bölümlerde diziden bazı vedaların yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Önümüzdeki birkaç bölüm içinde kadrodan önemli vedalar yaşanılacaktır. Özellikle Şahanşah Bey karakterinin vedasının yaşanacağını düşünüyoruz. Zaten Şahanşah Bey Orhan Bey'e karşı bundan gayrı hamle üstüne hamleler yapacaktır. Moğollarla ittifak kuracak olan Şahanşah Bey'in önümüzdeki birkaç bölüm içinde ihanetinin ortaya çıkacağı ve daha sonrasında da Orhan Bey'in Şahanşah Bey'in kellesini alacağını tahmin etmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çoğu kişi yeni bölümde de Fatma Hatun'un Komutan Flavius'un gerçek yüzünü görüp görmeyeceğini oldukça merak etmektedirler. Fatma Hatun ve Flavius arasındaki sahneler oldukça sevilmektedir. Yeni bölümde yüksek ihtimalle Komutan Flavius kendisini Fatma Hatun'dan gizlemeyi başaracaktır. Fatma Hatun yeni bölümde Komutan Flavius'un kim olduğunu öğrenemeyecek olsa da önümüzdeki birkaç bölüm içinde Fatma Hatun Flavius'un kim olduğunu öğrenecektir. Ardından Komutan Flavius Fatma Hatun'dan etkilendiğinden dolayı Müslüman olacak ve Orhan Bey'in safına geçecektir.
Zaten şu anda Komutan Flavius babasının intikamını Osman Bey'den almaya çalışmaktadır. Fakat Flavius'un babasını yüksek ihtimalle Bursa Tekfuru Saroz öldürmüştür. Bunu öğrendikten sonra da tamamen Orhan Beylerin safına geçecektir. Fatma Hatun ve Komutan Flavius arasında da en geç sezon sonlarında evlilik yaşanılabilir. Bursa fethi de oldukça merak edilmekte. Bursa'nın da yüksek ihtimalle sezonun son bölümünde fethedileceğini düşünüyoruz. Osman Bey önümüzdeki birkaç bölüm içinde ölerek kadroya veda edecek. Ardından Orhan Bey tamamen devletin başına geçecek ve daha sonrasında da Bursa'ya karşı oldukça saldırılarda bulunacaktır. Bursa fethi ise büyük bir savaş sonucunda fethedilecektir. Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un da çocuklarının doğup doğmayacağı merak konusu. Önümüzdeki bölümlerde Alaaddin Bey ve Gonca Hatun bir çocuk bekleyeceklerdir. Ve en geç sezon sonlarında da Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un bir erkek çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde de Kuruluş Osman kadrosundan tanıdığımız Konur Bey karakterinin tekrardan kadroya dahil olacağını düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar